Bölgemiz açısından çok önemli bir yatırımı çok şükür yakın bir zamanda devreye aldık. Elektrikli şarj istasyonumuz yaklaşık bir hafta önce devreye girdi. Tabii bizim firma olarak elektrikli şarj istasyonumuzu kurmaktaki birinci ana amacımız şuydu. Firma olarak Avrupa ülkelerine ihracat yapmaktayız. Avrupa ülkeleri geçtiğimiz senelerde malumunuz yeşil mutabakatı devreye aldı. Hatta bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren de yürürlüğe girdiğini biliyoruz. Yani ürettiğiniz ürünlerle ilgili Avrupa ülkelerine ürün satıyorsanız, yeşil mutabakatın ilkelerine uyum sağlarsanız ek vergiye tabi olmuyorsunuz. Biz de firma olarak elektrikli araç şarj istasyonu, yine çatımızda bulunan güneş enerjimiz, güneş panellerimiz, kendi elektriğimizi kendimiz üretiyoruz. Fosil yakıt kullanmıyoruz. Doğal gaz marifetiyle üretim yapıyoruz. Bu ve benzeri sebeplerle Avrupa ülkelerine sattığımız ürünlerde ek vergiye tabi olmamak adına böyle bir hizmeti ilçemize getirmiş bulunuyoruz. Bu hem işletmemiz açısından hem de ilçemiz açısından çok kıymetli bir parametreydi. İlçemiz açısından da çok önemli bir getirisi oldu. Bugün özellikle güney şehirlerden Sivas noktasına gelip Sivas'tan sahile geçecek olan elektrikli araçlarımızın tamamı burada şarj hizmeti alabilecekleri bir e, maalesef destinasyon yoktu. E, ilçemiz özelinde kurulan ama bugün Kelkit Köse Şiran hattında tek elektrikli şarj istasyonuyuz. Yani Sivas'tan siz Trabzon'a gidecekseniz şayet burada e, elektrikli aracınızı şarj edeceğiniz tek nokta artık Şiran oldu.
Ama biz kurana kadar hiçbir araç Şiran üzerinden Trabzon'a devam etmiyordu. Erzincan'ı dolaşarak gidiyordu. Biz de işletme olarak artık elektrikli araç şarj istasyonu e, haritasına girdik. Bugün e, yine ilçemiz üzerinden Tersun Dağı yolunu takip edip sahile ulaşacak herkesin artık aracını şarj edeceği bir istasyonu var. İstasyonumuzun özelliği hızlı şarj. Yani yaklaşık otuz dakika dolaylarında aracımızın deposunu doldurabiliyoruz. Bu da yolda olan bir insan için hızlı şarjın kıymeti çok önemli. Biz de bu anlamda bu hizmeti ilçemize kurduk. Tabii önce, öncelikle firmamıza e, çok e, katkısı olan bir hizmet oldu. Akabinde de e, yoldan geçen bütün müşterilerimize, misafirlerimize ve sonrasında da ilçemizin trafiğine çok katkısı olan bir hizmet oldu. Bu vesileyle de inşallah e, bizleri tercih eden herkese de şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Makine var da onu soracağız. Herhalde bu şey, transferans var ya.
Evet.